Herkese selamlar, herkese merhabalar değerli izleyicilerim. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Beni soracak olursanız ben de iyiyim. Teşekkür ederim. Bugün sizlerle birlikte önümüzdeki günlerde Mart ayında herhangi bir karlı sistem var mı? Onlara bakacağız. Zaten bugün itibariyle bir Mart oldu yani. Bugün artık bir Mart'a girdik. Yani Mart ayında da artık ihtimaller ne olacak? Yani Mart'ın ahvali nedir? Onu öğreneceğiz. Yani gün geçtikçe tabii ki bunlar daha kesinleşir. Öncelikle Mart ayında kar yağacağını söyleyebilirim. Ama hangi yerlere yağabilir şu anda o tam olarak kesin değil. İşte e, bu videoyu biraz daha kısa tutmaya çalışacağım. Aklınızdaki sorulara e, cevap vermeye çalışacağım. Hızlı bir şekilde, akıcı bir şekilde videoyu sonuna kadar izlemeyi izleyebilirsiniz akıcı bir şekilde. E, videoya geçmeden önce like atıp abone olarak da bana destek vermeyi unutmayın. Ben bu aralar biraz yoğun olduğumdan dolayı e, fazla video çekemiyorum. O yüzden e, kusura bakmayın. E, gördüğünüz gibi İstanbul taraflarında böyle bir sağanak yağış sistemi olabilir. Böyle bir Mart günü, yani bugün bir sağanak yağış sistemi olabilir. Doğuda ise özellikle Bingöl ve Bingöl, Muş, Bitlis taraflarında e, yoğun kar yağışı göstermekte. Yani kar, sağanak bir kar yağışı göstermekte. O yüzden o bölgelere de dikkat edilmesi gerekli. E, şöyle nasıl desem böyle Diyarbakır'a sağanak yağış vermiş. Mardin'e sağanak yağış vermiş. Ama değişebilir yine tabii ki. Ee, Adana'ya falan, Hatay'a yine sağanak yağış vermiş. Trabzon iç kesimlerinde, yani o kıyıların iç kesimlerinde, Doğu Karadeniz kıyılarının iç kesimlerinde yine bir kar yağışı vermiş. Gördüğünüz gibi şimdi ise bakacak olursak böyle Karaman civarlarında bir kar yağışı olabilme ihtimali yüksek. Ee, asıl sistem bu değil arkadaşlar. Başka bir sistem daha var. O sistemde gerçekten ülkemizin birçok yeri kar yağışı, kar yağışı almakta. O sistemi hemen göstermek isterim. Gördüğünüz gibi bu e, altı Mart'tan sonra bir dalgalanmanın olduğunu söylemiştik. E, bu dalgalanma şu an birazcık güçsüz. E, gördüğünüz gibi İstanbul'a falan yağış vermiş, o yüzden yağmur vermiş. E, o yüzden bu biraz daha güçlenirse eğer, bu da tam olarak bir kar e, havasına bürünebilir. Bu da kar oluşturabilir. Yani zaten oluşturmuştu hatta bak, e, Bolu, Sakarya, Düzce, Zonguldak taraflarında kar yağışı oluşturmuş hatta. E, yani asıl sistemimiz bu diyebiliriz. Bu sistem e, şöyle göstereyim, Samsun'a doğru kaymış durumda. Doğu Karadeniz'in iç kesimlerine kaymış durumda. Orta Karadeniz'in iç kesimlerine güzel bir e, kar yağışı olabilir ama kıyılara gördüğünüz gibi sağanak yağmur vermiş. E, Gördüğünüz gibi arada sırada böyle sistemlerimiz var. Yine e, İstanbul taraflarına gelen bir sağanak yağış sistemi var. İşte bunların kara çevirme olasılığı da yüksek. O yüzden yani bu şeyleri unutmayın. Mart'tan ümidinizi kesmeyin. Çünkü Mart'ta e, kış ayı diyebiliriz. Hatta Mart'ın ilk periyodu kış ayı diyebiliriz. Yani kış Şubat itibariyle bitiyor. Fakat yani Mart ayıyla birlikte bugün itibariyle bahara giriyoruz. Fakat dediğimiz gibi mesela biz e, yaz ayında da böyle Eylül'den çıkarken, e, Eylül'e girerken direkt sonbahar havasını hissettik mi? Hayır. Çünkü e, birazcık daha vakit vardı. Eylül'de sıcak geçmişti. Hatta yaz ayında Ekim bile sıcak geçmişti. Yani hemen etkisini e, kış ayı yani sonbaharın etkisini hemen alamamıştık. Burada da böyle olması bekleniyor. E, yani baharın etkisini hemen alamayacağız. Bir müddet daha kış etkisini sürdürecek gibi. E, sıcaklığın artmasıyla, sıcaklıkların artmasıyla birlikte gelecek yağışların da yağmura dönmesi bekleniyor kar yerine. Yine tabii ki yüksek kesimlerde kar oluşturma olasılığı var. Bu Nisan ayı için de olabilir. Mayıs için Mayıs artık birazcık daha yükseklere de böyle yağmur yağabilir. Ama Nisan ayında kar görmüş adamım yani. Nisan ayında bile kar yağdığını görmüşüm. Ama tabii ki şöyle söyleyeyim, ben Doğu Anadolu, Doğu Anadolu bölgesinde bir ilde oturuyorum. Ondan dolayı da görmüş olabilirim Nisan ayında bir kar gördüğünü hatırlıyorum. Çünkü bundan kaç yıl önceydi? iki yıl önce yanlış olmasın. iki bin yirmi birdeyiz. iki bin on dokuz veya iki bin on sekiz yılları olması gerek. Ben Nisan ayında kar gördüğümü hatırlıyorum. Yani şimdiki sistemlerde ise Mart ayında böyle gördüğünüz gibi e, İstanbul'a gelen sağanak yağış sistemleri, batıdan Trakya'dan giren sağanak yağış sistemleri karasal e, ik, e, iklimin etkisiyle birlikte iç kesimlere doğru uğrarsa eğer kar yağışına çeviriyor. Gördüğünüz gibi Ankara taraflarında bir kar yağışı olma ihtimali var. Yine e, Çankırı olur, Karabük olur. Buralarda da bir kar yağışı olma ihtimali var. Yani gördüğünüz gibi zaten doğu genellikle kar alıyor. Erzurum falan olsun, Muş olsun. Özellikle Muş bu sistemden, bu yakınımızdaki bu sistemden bile güzel kar alıyor. Şöyle göstereyim. E, Muş tam olarak şu bölgelerde olması gerek. E, yani bu sistemden bile güzel bir kar alıyor Muş. Yani Doğu Anadolu bölgesinde olduğu için avantaj diyebiliriz. E, Bingöl yine aynı şekil bu sistemden dahi kar alıyor. E, o sistemlerin hepsinde kar alan iller arasında var yani bu Doğu Anadolu illeri. Doğu Karadeniz'in iç kesimleri zaten e, dağlık olduğundan dolayı, iki bin rakım üstüne sahip olduğundan dolayı e, yaylalar kar alabilme özelliği taşıyor. İhtimalleri var, potansiyelleri var. İstanbul civarları dediğim gibi birazcık daha kuvvetlenirse eğer bu sağanak yağış sistemi e, kara çevirecektir kendisini. Yani hiç ümidinizi kesmeyin. E, yani Mart ayı da kış ayı diyebiliriz. Ba-, e, literatürde bahar ayı geçiyor. Fakat e, etkisi olarak kış ayı diyebiliriz. E, geçen yıl Mart ayında da e, yağışlı geçmişti diye hatırlıyorum geçen yılın Mart ayı. Tabii ki daha çok böyle yağmur yağmıştı geçen yıl Mart ayında. Fakat yani güzel bir yağışlı geçmişti. Gördüğünüz gibi şu anda bir soğuk hava dalgası var. Zaten ülkemizin birçok yerini etkiliyor fakat dediğim gibi asıl soğuk hava dalgası bu değil. Yani bizim ülkemizi etkileyecek asıl soğuk hava, ha, hava dalgası bu değil. E, ileriki günlerde gördüğünüz gibi e, böyle bir eksi on beşlik bir sistem var. Fakat böyle e, kıyıdan köşeden girerse eğer bu e, dediğim gibi İstanbul dahil birçok ilimize kar yağışları bırakabilir. E, Gördüğünüz gibi birazcık e, teğet geçiyor fakat dediğim gibi e, benim tahminlerime göre bu şey eksi on beşlik sistem ülkemize uğrarsa dediğim gibi birçok yerimiz kar alabilir. Tabii ki yine e, Karadeniz illeri kar sıcaklığı arasında yer alıyor. Özellikle iç kesimler, yani kıyıya kesim olanlar kar sıcaklığından nasibine, yani kar sıcaklığına inmiyor. Çünkü oralarda birazcık daha denizden dolayı ılıman bir iklim yaşıyor. İngiltere'nin iklimiyle benzer diyebiliriz özellikle bu Doğu Karadeniz'in iklimi. Yani o yüzden oralar daha çok böyle nasıl desem böyle bir yağmur alıyor. Fakat e, kar sıcaklığına düşmesiyle birlikte e, oralarda kar alma ihtimali var. Yani kıyı kesimleri, kıyı kesimlerden bahsediyorum. Dediğim gibi böyle bir pastırma sıcakları gelmiş olabilir ülkemize. Ondan sonra bu on beş Mart itibariyle tabii ki. Gördüğünüz gibi bayağı sıcak olacak hem de yani e, yerden bin beş yüz şey pardon sekiz yüz elli H P, yani yerden bin beş yüz metre yükseklikteki sıcaklık e, on beş dereceleri gösteriyorsa eğer yerdeki sıcaklık yirmi derecelere, yirmi beş derecelere ulaşabilir. Birçok yerimiz yirmi yirmi beşe ulaşabilir tekrardan. Özellikle Antalya kıyıları yirmi beşe çıkabilir tekrardan. Yani şimdilik böyle gösteriyor. Yani bu sıcaklıklar da baharın geldiğinin müjdesi olabilir. Fakat dediğim gibi Mart'a hiç belli olmuyor. Bir bakıyorsunuz sıcak oluyor, bir bakıyorsunuz soğuk oluyor. Mart kapıdan baktırır boşa dememişler. Şimdi ise kuzenim hava durumunun kanalını göstermek isterim sizlere. O da gerçekten siz destek verdiğiniz sürece güzel içerikler üretmeye çalışıyor. Ee, onun kanalına da gidip like atıp abone ola-, olabilirsiniz. Rahatlıkla izleyebilirsiniz. Videolarını gerçekten e, emek verdiğini söylemeliyim. Meteorolog T V kanalına da abone olabilirsiniz arkadaşlar. Ee, hemen kendi kanalımı göstereyim sizlere. Kendi kanalım arkadaşlar. Dün video atamamıştım. Bunun için özür dilerim tekrardan sizlerden. Ee, buraya kadar izlediyseniz yirmi iki yazmayı da unutmayın. Ee, eğer nasıl desem E, diyeceğim şeyi unuttum, evet. E, yani bizim kanalımıza da like atıp abone olursanız sevinirim arkadaşlar. Ee, biz de gerçekten siz destek verdiğiniz sürece size faydalı içerik üretmeye çalışacağım ben. Yani kendi adıma konuşayım. Kuzenim de aynı şekil. Ee, yani diğer hava durumu kanalları da aynı şekil olur. Ee, onun kanal, diğer hava durumu kanalları, kanallarına da abone olabilirsiniz arkadaşlar. Ee, dediğim gibi benim kanalıma da like atıp abone olursanız sevinirim. Şimdilik gelişmeler bunlar. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Hoşça kalın.